Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel halhal nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Yapımı oldukça basit ve hızlı ilerleyen bir model. Siyah renkte çalıştım, tek renk. Şöyle biraz daha yaklaştırayım, net görünsün. Yapımı oldukça basit. Bileklik olarak da çok şık arkadaşlar. Şöyle göstermeye çalışayım. Halhal olarak da en çok satan modellerden bir tanesi. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Bunun için sıfır on bir numara cam kum boncuk kullanıyorum ben, göstereyim. Böyle çukur tabağa koydum. Tek renkleri ben çukur tabağa koyuyorum. Alımı daha hızlı oluyor. sıfır on bir numara cam kum boncuk siyah renkte kullanacağım. Siyah takı ipi, boncuk iğnemi ayarladım. Bunu video için hazır ettim. Videonun sonunda bitişini de göstereceğim. Şimdi bir halhal için bir buçuk metre uzunluğunda siyah ipimizi iğnemize takalım ve başlayalım. İlk olarak altı tane siyah boncuk alıyorum. İlerletiyorum. Alttan yukarıya hepsinden giriş yapıyorum. Buraya sıkıca üç kere düğüm atıyorum. Evet. Şimdi hiç boncuk almadan dört boncuktan ilerleyeceğim. Örneğimize geçebiliriz. Biraz daha yaklaştırayım. Evet. iki adet siyah boncuk alalım. İpimin çıktığı boncuğun tersinden bu şekilde giriş yapıyorum. Çevirdim. İpime, ipime en yakın olan boncuktan alttan yukarıya bu şekilde giriş yapıyorum. iki adet boncuk alıyorum. İpimin çıkış yönü bu taraf, arkasından boncuğuma giriş yapıyorum. İpime en yakın olan boncuktan bu şekilde devam ediyorum.
Evet, tekrar iki adet siyah boncuk alıyorum. İpimin çıkış yönünün tersinden boncuğuma giriş yapıyorum. Ve ipime en yakın olan buradaki boncuktan ilerliyorum. Bakın zikzak çıkmaya başladı model. iki adet boncuk alıyorum. Tekrar boncuğumun tersinden giriş yapıyorum. En yakın olan boncuktan bu şekilde ilerliyorum. Çok sıkı yapmayın. Tekrar iki adet siyah boncuk alıyorum. Bu şekilde giriş yapıyorum. Ve hemen buradaki boncuğumdan ilerliyorum. iki adet siyah boncuk alıyorum. Bu şekilde giriş yapıyorum. Ve hemen buradaki boncuğumdan ilerliyorum. Sıralama hep bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Bir kere daha göstereyim. iki adet boncuk aldım. Boncuğumun tersinden giriş yapıyorum. Ve hemen buradaki boncuktan ilerliyorum. Bir kere daha göstereyim. iki adet siyah boncuk aldım. Bu şekilde giriş yapıyorum. Ve hemen en yakın boncuktan ilerliyorum. Yapımı bu kadar basit arkadaşlar. Bakın hızlı ilerliyor. Kolay, pratik. Ee, şimdi bitiş yerini de göstereyim size. Burada videom için hazır ettim. Halhal yapıyorum ben arkadaşlar. Bir halhal uzunluğunda ördüm. Bitişini de göstereyim. beş tane siyah boncuk alıyorum. Yine boncuğumun tersinden giriş yapıp buraya bir halka yapıyorum. Halkamın etrafında hiç boncuk almadan bir tur dönüyorum. Sağlam olsun diye. Ve iki tur dönmüş oldum. Üçüncü turda da ortadan düğüm, e, düğümümü atacağım ve bitireceğim.
Bitiş ve başlangıç yerindeki iplerimizi bu şekilde keselim. Yakma mesafesi payı da bırakalım. Evet, bir tarafına papağan klipsi, bir tarafına uzatma zinciri takacağız ve bitecek. Örneğin bu şekilde yapacak olanlara kolay gelsin. Hoşça kalın.